Sayın Osman Zolan güreşiyor. Murat Allah, Denizli Beyaz, Emre Duman, Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız Doçent Doktor Sayın Tahir Büyükakın güreşiyor. Kocaeli İzmit. MCM Özparlar Spor Kulübü Başkanımız Sayın Mehmet Özparlar güreşiyor. İbrahim Avni Antalya.
İbrahim Şamil Özak.
MCM Özparlar Spor Kulübü Başkanımız Sayın Mehmet Özparlar güreşiyor.
Diğer pehlivan Murat.
Batuhan Güzel, Antalya Kumluca. Allah Allah, İllallah, Muhammedun Resulullah. Çeyrek finale gelen büyük orta pehlivanlarımıza alkışlarla diyelim maşallah. Hayırlı aslanlar, Allah derman versin.
Baş altı pehlivanlarımız çeyrek final müsabakalarını yapmak üzere her meydana yerinizi alınız.
Küçük orta, küçük boy pehlivanlarımızın puanlama saati gelmiştir. Lütfen kulübe gidiniz. Evet, ayak boyu pehlivanlarımızdan Arda Kaan Karamıklı, Arda Özmutlu galibi. Cemile.